Peygamberimiz doğunca tabi dedesine hemen haber verdiler. Babası yok ya, öldü Hazreti Muhammed'in babası, Medine'de ölmüştü. İki ay filan kadar önce dedesi koşarak geldi. Gözün aydın, gözün aydın. Oğlan torunun oldu dedi. Oğlan çocuğu Araplarda daha değerliydi o zaman. Ama bir de babası öldüğü için, bir de Hazreti Amine rüyasında görmüştü ya hani, gelininin rüyasının sadık olduğunu gördü. Yani doğru çıktı rüya. Böylece sevinçle geldi. Oğlumu bana verin dedi. Dedeler oğlum diye hitap ederlerdi torunlarına. Oğlumu bana verin dedi. Peygamberimizi bir kundağa sardılar. Hazreti Muhammed'in babası, dedesi, Peygamberimizin doğduğu ev vardır hemen Kabe'nin avlusunda. Oradan aldı, Kabe'ye kadar getirdi. Oradan selamlama kapısı vardır. Babu Selam. Şimdi kalmadı o kapılar ama işareti var. O Babu Selam'ın olduğu yerden girdi Abdülmuttalip. Peygamberimizin isminin konulması. Bakın bu çok önemli. Çok fazla aklımıza gelmiyor bu konu çoğu zaman. Resulullah'ın ismi nasıl konuldu? Peygamberimizin dedesi gelininden duydu ya, annesinin müjdesi, Muhammed ismi. Torununu kucağına aldı. Küçük yavru daha yeni doğmuş. Kabe'ye getirdi. Beytullah'ta o zaman Hazreti İbrahim'den beri devam eden bir tavaf vardır. Torunu kucağında Abdülmuttalip bir tavaf etti Kabe'yi. Sonra Kabe'nin mültezem makamında, tam Kabe'nin kapısıyla Hacer-ül Esved'in karşısı, o zaman da çok kıymetliydi o makam. Araplar arasında da meşhurdu. Mültezemin karşısına geldi, Hazreti İbrahim'in makamı ya orası. Allah'a şöyle nida etti Abdülmuttalip. Ey şu Kabe'nin Rabbi olan Allah, şu verdiğin evladımın adı Muhammed olsun dedi. Madem ki gelinime bu ismi melekler haber verdi, ben de bu rüyaya sadık kalıyorum. Oğlumun adı Muhammed olsun dedi. Aleyhissalatu vesselam. Şu yavrumun adı Muhammed olsun dedi. Bütün Kabe halkı duydu böylece. Çok Abdülmuttalip sevindi. O gün Abdülmuttalip yemekler verdi misafirlere, gelenlere, gidenlere. Bu sefer Ebu Leheb Peygamberimizin doğduğunu duyunca, Peygamberimizin amcası Ebu Leheb, abisi ölmüş ya Abdullah. Abdullah'ın ölümünden dolayı üzüntülüler ama şimdi onun oğlu olmuş.
Kölesini gönderdi. Evin cariyesi. Siyah, zenci bir kadın. Süveybe adı. Süveybe. Bunu gönderdi. Peygamberimizin annesinin yanına. Git bak bakalım dedi. Oğlan çocuğu duyduk da hakikaten doğru mu dedi. Babasını filan daha görmemiş. Gelmiş şehir dışından, seferden gelmiş. Abdüluzza, Ebu Leheb'in adı Abdüluzza'dır. Abdüluzza seferden gelmiş, kölesine dedi ki git dedi bir şeyler duydum. Bu haberi bir doğrula bakayım dedi. Çocuk oğlan mı kız mı hakikaten? İnşallah oğlandır dedi. Allah oğlanın da kızın da hayırlısını versin. Köle zavallı kadın geldi, koştu. Dedi ki Amine Hatun evde mi? Şifa annemiz evde dedi. Uyuyor, yatıyor. Dedi ki geçmiş olsun ey Amine. Oğlun mu oldu, kızın mı oldu? Kayınbiraderin yolladı beni Abdüluzza. Oğlum oldu dedi. Yanında uyuyor Hazreti Muhammed. Oğlum oldu deyince sevindi köle. Niye seviniyor? Oğlan çocuğu haberi verince müjde veriyorlar. Kız çocuğu haberi getirince uğursuz, gene kız haber getirdin filan diyorlar. Öyle bir cahiliye var o zaman. Kardeşlerim, oğlan çocuğunu duyunca köle kadın sevindi zavallı. Dedi ki, efendim bana dedi müjde verir ne güzel. Çocuğu dedi bir görebilir miyim dedi. Muhammed'i aldı, kucağına verdi. Hazreti Muhammed uyandı, sağa sola bakıyor. Süveybe çok sevdi, nur yüzlü, bal topağı gibi, bembeyaz, mübarek, güzel bir hem peygamber Hazreti Muhammed, hem masum, babası yeni ölmüş, insanın içi vicdan doluyor. Babasız doğdu ya çocuk, kim kucağına alsa peygamberimizi seviyor zaten. Bir de Resulullah'ın yüzü gerçekten çok güzelmiş. Kadın bağrına bastı, dedi ki bunun adını ne koydunuz? Muhammed koydum dedi. Oğlumun ismi göklerden geldi dedi. Melekler bana müjdeledi. Oğlan çocuğu verecek. Hakikaten oğlan doğdu. Adını Muhammed koy dedi. Kayınpederim de beni kırmadı. Oğlumun adı Kabe'de Muhammed oldu dedi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.